Arkadaşlar merhabalar. Bu YouTube'a attığım ilk böyle artık podcast mi dersiniz veya başka bir şey mi dersiniz bilmiyorum. Öyle o tarz bir video. Genellikle hep müzik, böyle yaptığım saçma sapan besteleri falan veya coverladığım şarkıları atıyordum. Bu sefer hadi dedim biraz konuşayım. Evet, bugün anlatmak veya biraz üzerinden bahsetmek istediğim şey şu. Abi çok sahtesiniz ya moruk. Bakıyorum da harbi çok sahtesiniz be birader. Sürekli olduğunuz insan değil de hep olmak istediğiniz insan gibi davranıyorsunuz hacı. Problem büyük. Yani aslında baktığımda biraz bazen ben de öyleyim. Yani şu yanlış anlaşılmasın. Sen konuşuyorsun da olan ipne. Hani sen nesin demeyin. Öyle ben de öyleyim abi. Yani yeri geldiğinde ben de öyleyim ama en azından <laughs> bunun farkında olup bunu yapmak bir tık daha vicdanımı rahatlatıyor. En azından yaptığım şeyin ne olduğunu biliyorum. Yaptığım sahteliğin ne olduğunu biliyorum. Çünkü hayat ister istemez bizi o insanlara kendi içimizdeki beni açmaya zorluyor. Bunun da nedeni maalesef toplumsal yargılarımız, biraz yaşama şeklimiz, ya yanlış anlaşılırsam sorularımız. Ama yani en azından abi şu Instagram, YouTube, yani bu kafada olan sosyal medya mecralarında yani bir tık daha aşırıya mı kaçıyor sanki ya? Yani biraz daha hani sürekli neden mutluyuz abi? Abi niye sürekli mutluyuz ya? Yani biri bir şey çıksın söylesin abi. Niye biz sürekli mutluyuz? Değilim abi. Değilim abi. Yani mutlu değilim abi. Yani o kadar mutlu değilim. <laughs> Evet tamam. Yani depresyonda değilim yani. Mutlu, öyle bir parçalanmış bir hayatım yok ama yani o kadar da değilim be abi. Yani baksana dışarıya, bir kafanı çıkar da dışarıya bak yani. Ne kadar mutlu olabilirsin ki yani? %100 mutlu olabilecek misin yani? Hayır, olamazsın. O yüzden değilim abi. Ve bunu hani sürekli böyle bir şey, böyle bir mutsuzluk hali yokmuş gibi davranmak bana çok yapay geliyor yani baktığımızda. Sürekli eğlenmiyoruz.
Yani biraz can sıkıcı bir giriş oldu YouTube'a ama yani yeri gelir bir gün neşeleniriz. Yani ama çoğunlukla şu şeyin üzerinde duracağım ya galiba. Hani olduğumuz ve olmak istediğimiz arasındaki farklar. Yani bunlar çünkü bizi bayağı yapaylaştırıyor. Yani bunu aşmak gerekiyor ya. Neyse, kısa bir video, kısa bir konuşma. Fazla uzatmayayım ilk YouTube denememi artık. Yani ilk YouTube denememi derken yani ilk bu şekilde podcast kafasında denememi. Yani umarım bir sonraki videolarda falan daha uzun ve daha derin konulara değiniriz ama ilk videodan ne diyor lan bu gerizekalı falan demeyin diye. Abi sinek var ya. Siktir git. Heh. Geri döndüm. Dediğim gibi abi hani şimdilik en azından nasıl bir içerik olacağını falan anlayın. Bu arada hani herhangi bir müthiş bir ekipmanım yok. Onun da bilgisini vereyim. Hani arkadaşlar şey derlerse. Hani bildiğiniz şu an telefondan kayıt oluyorum ve sesi de telefon alıyor. İleride belki bir gün bir böyle daha profesyonel bir şeyim olursa, alet edevatım olursa o zaman belki şey yaparız. Daha kaliteli görüntüler ve sesler elde ederiz. Ama genellikle oturduğum yerden yapacağım. Yani bildiğiniz YouTuber'lar gibi yok işte 1 liralık su mu 5 liralık su mu challenge'ları falan olmayacak asla. Sadece konuşacağım. Kafamda çünkü birçok şey var anlatmak istediğim. Ve şu da olmayacak yani sırf izleyin diye, daha fazla izleyin diye, izlensin diye salak salak rage'ler geçirmeyeceğim burada. Hani böyle ya abi bu niye olmuyor falan yapmayacağım. Böyle sakin konuşacağız. Yani çok az bir takipçi sayım var. Yani çok az dediğim bayağı az bile denmez. Yani şu an bakıyorum 49 abonem varmış. Artık bunlardan hangisi denk gelir veya bilmiyorum, etiketler falan filan bilmem neler, hashtagler bilmem neler sayesinde birileri izlerse yani bir yorum bile yapsa bir yorum en azından beni hem eleştirir nitelikte olursa iyi olur. Hem de bir sonraki videonun içeriğini daha iyi düşünmem açısından iyi olur. O zaman görüşmek üzere bir dahaki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.